Gel Ada. Ne oldu Ada, bir şey mi oldu?
Bora Bey, ben burada yazamıyorum, geriliyorum.
Yazmak zor iştir Ada. Kas katı kesilir insan.
Oha.
Anlamadım.
Şey diyecektim, ben eve gitsem, evde yazsam burada olmuyor.
Tabii, e, olur. İstersen şöyle yapalım. Benim de işim bitti. Birlikte çıkalım. Olur mu?
Olmaz. Olur.
Olur mu, olmaz mı Ada?
<laughs> Olur olabilir. Mümkündür. Neden olmasın ki?
Peki, o zaman çıkalım. Yalnız benim eve gitmeden bir yere uğramam lazım. Kapıdan bir dosya bırakacağım. Bu senin için sorun olmaz değil mi?
Olmaz.
Güzel.
Duman. Dumana odaklan kızım. Duman. Zavallı kedim. Ah. Çantam. Çantamı alayım. Çanta, çanta, çanta.
Pis, pisi mi? Garip. Ada. Ne oldu Ada? Birden ilham mı geldi?
Birkaç cümle işte Bora Bey.
Yarın yetiştirebilecek misin peki?
Elimden geleni yapacağım.
Güzel. Efendim Ali?
Ah Bora. <laughs> Ben kayboldum ya.
Ne?
Kayboldum. Bir ormana girdim, çıkamıyorum.
Bana bak Ali, sarhoş musun sen?
Aşk sarhoşu.
Ali, olduğun yerde kal, neredeysen geliyorum, tamam mı? Ah Ali, ah Ali. Ah be kardeşim. Ali. Hop Ali. Oğlum ne yapıyorsun lan sen burada? Ne yapıyorsun? Deli misin sen? Ne yapıyorsun?
Kuzen hoş geldin. Kusura bakma, ev biraz <laughs> dağınık, bir şey hazırlayamadım. Vallahi şey yapamadım ya.
Bana bak bana bana. Ne yapıyorsun oğlum burada? Cevap ver bana.
Otobüs bekliyorum.
Otobüs mü bekliyor?
Otobüs geldi. Dört tane. Ee, kapıyı açtı böyle diye. Selin'e gider mi dedim. Gitmez dediler. Ben de bekliyorum. Selin'e giden otobüs var mı ki?
Halim, kardeşim. Kaç tane içtin sen?
İki. İkiden sonrasını saymadım ya.
Sayma.
Şey yapmayayım dedim.
Oo.
O dedim beynimi bulandırmasın diye.
Bana bak, bana bana. İki tane elim böyle oldu.
Selin'i aradım. Selin'i aradım. Dedim ki Selin nasılsın falan diye aradım. Özledim ya. Özleyince insan arar. Böyle soğuk soğuk kuru kuru böyle bir Ali dedi. Böyle yavan bir Ali ama. Tamam mı? Bir eskiden kuzen mesela arıyorum ben normalde. Bana böyle Ali falan diyor. Şey yaparak aç.
Ee, ee.
Şimdi açmadı öyle. Bir soğukluk var aramızda yani. Beni görmek istemiyor. Sesimi duymak istemiyor. Yani belki de ben sevilmeyi hak etmiyorum kuzen.
Ali, nereden ne çıkartıyorsun oğlum sen? Ne var bunda? Ha?
Hı?
Ne var bunda?
Ne var bunda?
Hiçbir şey yok. Tamam mı? Şimdi kalkıyoruz, eve gidiyoruz. Tamam mı?
Tamam.
Hadi. Hadi kalk, Selin'e götüreceğim seni.
Bir saniye hanımefendi, ben sizi tanımıyorum hanımefendi, ben Selin'i tanıyorum. Ben sadık bir insanım.
Ali, yabancı değil o. Tamam?
<laughs> Değilim.
Yabancı değil o.
Ha.
Hadi. Hadi kardeşim.
Tamam.
Hadi kardeşim. Hadi kardeşim.
Ben bir dost.
Dost, bir dost. Bir tane öpeyim mi?
Öp. Rahatladın mı?
Rahatladım.
Ne güzel, hadi. Hadi.
Gidelim gidelim.
<laughs> Tabii hadi gidelim.
Gidelim, bir an önce gidelim. İstanbul uyuyor. İstanbul uyuma! Uyuma İstanbul! Uyan! Kuzen İstanbul uyuyor.
Ali.
Uyuma.
Kimse uyumuyor ve bizim kafamız şişti. Sus artık. Tamam mı? Sus artık.
Selin nerede? Ya öp.
Ada.
Öp.
Ben Ali'yi bu halde eve götüremem.
Bizim eve götürelim. Ev boş zaten. Bir kahve falan yaparız, içer. Ayılır belki, kendine gelir. İnşallah tabii ayılırsa. Buyurun buyurun buyurun.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tamam.
Nereye?
Lütfen lütfen. Şey,
Ha?
Ada, biz ayakkabılarla...
şey.
Tamam, bir şey
Oğlum
Aa lütfen lütfen.
demedim. Bir şey mi dedim?
manyak. Tamam demedin lan. Tamam.
Tamam, bir daha gelmeyiz.
Ali.
Allah Allah.
Gel.
Böyle böyle böyle.
Sanki bir şey dedik. Terbiyesiz adama bak.
Tamam tamam. Çekil.
Hayret bir şey.
Ali bak şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Bak birden.
Aha.
Hoppa.
Aha boşa düşüverdim. Boşa düşüverdim. Abi benim Selin'in yanına gitmem lazım.
Hayır. Hayır, hiçbir yere gitmiyorsun. Otur oturduğun yerde.
Yazık.
Siz böyle yan yana bakınca çok hoş. Aynı karede olunca güzel görüntünüz. Çok yakışıyorsunuz ha siz. Güzel.
Ali.
Aa, güzel.
Ali. Uyu. Hadi. Hadi.
Yakışıyorsunuz siz.
Ben bir kahve yapayım.
Ada. Biz sana zahmet verdik. Kusura bakma.
Benim kedim öldü.
Anlamadım.
Kahve yapmam lazım.
Peki.
Hmm. Kahve de çok güzel olmuş. Kahve de harika olmuş.
Ben yaptım.
Elimize sağlık.
Afiyet olsun. Köpüklü köpüklü.
Köpüklü, evet. Köpüklü de benim de en sevdiğim şey köpüklü kahve, biliyor musun? Ee, uzun lafın kısası. Allah'ın emriyle e, ormanda tanışan iki tane genç Selim ve ben e, orada ormanda Tarzan'la şey de yaşıyor ki. Jane ne olacak ki yani bakıldığında, değil mi? Biz de yaşayabiliriz diye düşündüğüm için e, ben Selin'i kendime istiyorum efendim.
Ali. Verdim gitti, hadi iç.
Ha, evet. Bu normalde tuzlu olur ha. <laughs> Acı olsun diye, biliyor musun? Normalde tuzlu olur. Bu, bu normal.
Aha gitti.
Ali. Komik mi adam? Komik mi bu?
<laughs> Çok tatlı. <laughs> Kıyamam.
Ali kalk şunu iç hadi. Hadi bak. Hadi bak verdim gitti hadi. İçme faslına geçtik hadi. Hadi.
Efendim sebebi ziyaretimiz.
Bitti orası bitti. Geçtik orayı hadi içiyorsun hadi.
Tamam tamam kendime geleyim, yavaş yavaş geliyorum. <laughs>
Yani bu adam daha bir gün olmadan nasıl bu hale geldi ben anlam veremiyorum.
Yıldırım aşkı, yıldırım aşkı işte. Olur böyle şeyler. Yıldırım aşkı diye bir gerçek var Bora Bey. Siz bilmezsiniz. Siz aşka inanmadığınız için.
Sen o en yakın arkadaşın Selin'e söyle anlatması gerekenleri geciktirmesin. Ali bunları dert edecek biri değil. Ama bir an önce söylese iyi olur. Tamam mı?
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.